Sarmayın bu muhabbet, bu elleri ellere.
Elleri ellere, elleri ellere, elleri vereceğim seni okunan gazetelere, okunan gazete.
Aha. Dur. Gönlüm nasıl dirayım? Gönlüm nasıl dayansın? Ha bu kadar dayan. Ya acaba ayıp ettim mi? Ya bak kalktım ayağa. Ya bak. Ya ayıp mı ettim bilmem. Ah kalktım ayağa.
Yakışır, devam.
Lan kalk oradan. Lan kalk oradan, sandık çek.
Yeni yaptım evimi, takmadım ışığını, takmadım ışığını. Yeni yaptım evimi, takmadım ışığını, takmadım. Mevlasın yanından kınalı peşini, kınalı peşini. Karadağ suları akıyor damar damar, akıyor damar. Kırmızı yanlarla vursam biri kişamar, vursam biri.
Eller. Hop iki tane diyeyim de yaylada ha luanıya. Diyeyim iki tane de yaylada ha luanıya. Değişmem Almanya'ya da Ayşem beşte mal. Almanya'ya Ayşem beşte mal. Beşte malı tersine gideyim annesine. Ben çok hevesliyim kibar yürümesine, kibar yürü. Annem kurdu sofrayı, gel ye uşağım dedi ki. Anneyi emir dedim, Ayşem aklıma geldi. Hop hop. Nasıl nasıl kurayı, kara uşak türküyü kara. Türküyü kara uşak, ya bak nasıl kurayı ya bak. Gördün mü Yusuf'cuğum, Yusuf'cuğum, bak sardırdım burayı. Gördün mü Yusuf'cuğum, bak sardırdım burayı. Bak. Bir şey diyeyim sana, yoğurdum neyin neyin ya. Ben sadece su içtim, aklım başımda değil.
Derin derin göllerinde dalmaz dibine, dalmaz dalmaz. Ha bu millet olmasa benden hiçbir bok olmaz. Millet olmasa benden hiçbir bok olmaz canım. Gene aklıma geldi bizim Kerem Ali'nin tavuğu Kerem. E, a, acayip sıcak ya bak.
Lan kalksana, dizim vardı harita. Orada öbür dizim vardı. Yok bak valla.
Dinle beni ya Yusuf.
Tunay'ın kucağına oturma et fetli abi.
Tam kelayı tam. Koydum omuzuma bak da budur benim bayrağım.
Çevireceksin onu kanal.
Toplandınız buraya. Size diyelim size. Bir de alkış edelim da bizim Karadeniz'e, bizim Karadeniz'e. P K K davasını
Ah İsrail İsrail. <laughs>
verin Karadeniz'e. yirmi saat içinde de teslim etsinler size. Dinle beni ya Yusuf. Gene derine daldım. Ha bu kısık sesinle da ben gene alkış aldım. Geldim ha bu yaşıma, bulamadım kendimi. Türkü söylemek için uyuşturdum kendimi.
Abla dikkat et. Onda sıra.
Oturdum yol üstüne. Yele o ekleyirim. Sen niye demeyisin? Ben seni bekleyirim. Köye gitmedi ama
Millet seni tanıyor.
milletini tanıyor. Belki o da diyecek bak, bak benden utanıyor.
Yaylanın çimeninden de yayla tana tana. Ben ne, ben ne söyleyeyim makarada, verdim sırayı sana, verdim sırayı sana.
Oturdum sofrasına, oturur da yer miyim? Aferin. Sen beni tanıyorsun, sıralan ben der miyim? Ha şimdi öyle oldum, su bastın yaramıza. İki de bir köze tutturmada, sen girme aramıza, sen girme aramıza.
Yandım yanacak kadar da dayanamıyorum.
Al sırtımdan yükleri de ta tutamayırım.
Bir ateş bastı beni de ya bakulaya karada da duramayırım.
Dinle beni eşeref, taşı topraktan seçtin. E niye duracaksın, duran adamları geçtin. Tayyip Erdoğan dedi, bize durmak yakışmaz. Oo, tamam, özür dilerim, hepinizden özür dilerim. Çıktım, siyasetten çıktım.
Devam devam.
Agası olsun ana, benle az konuşayım. Yaylanın çimenine ev yaptık duruyoruz. Ne az toplandık burada da, yeni oturuyoruz, yeni oturuyoruz. Yusuf çaldın kemence de sana saygımız sonsuz. Alıştım bok yiyene, duramayırık onsuz. İnce giyerim ince, İnce yakışır kence. Seni yedi sevdalıkta, beni yedi kemence, beni yedi.
Gene aklıma geldi bizim Tonya obası. Size türkü söyleyi da sekiz uşak babası. İki daha diyeyim, dayanmaz buna yürek. Sekiz uşacığından yedi kız biri erkek. Biri çıkar mühendis, ede gide avukat. Çalışır kadarıkta evin üstüne bir kat, evin üstüne.